Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F ikinci. Lig Kırmızı Grup'ta iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu play-off eşleşmelerinin öncesini değerlendireceğiz. Bu videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını, ayrıca videolarımıza beğeni ve yorum yapmalarını ve son olarak da kanalımızda aktif olan katıl butonuna desteklerini rica ediyoruz, bekliyoruz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan, iyiyim. Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. T F F ikinci. Lig Kırmızı Grup'ta pazartesi günü playoff'ta iki tane maç oynanacak ve tek maç üzerinden bu maçları kazananlar playoff finaline yükse-, e, özür diliyorum. Kendi gruplarında finale yükselecekler.
Aynen.
Ardından o maçı kazananlar da direkt beyaz grubun kazananıyla final oynayacak ve yirmi sekiz Temmuz Salı günü son T F F birinci Lig'e çıkan takım belli olacak. Üçüncü ve son takım.
Aynen.
İlk olarak Ankara Demirspor Sakaryaspor eşleşmesiyle başlayalım istiyorum.
Hı hı.
İkinci sırada bitirdi Ankara Demirspor biliyorsun normal sezonu. Sakaryaspor da beşinci sırada tamamladı. Ankara Demirspor ligden çekilme kararı almıştı fakat bu kararından döndüler ve playoff maçlarına katılmaya karar verdiler.
Hı hı.
Nasıl bir eşleşme bekliyorsun? İki takımın normal sezonda oynadığı iki maçta sıfır sıfır sona erdi.
Hı hı.
İki takımın da hani birbirlerinde oynadıkları maçlarda gol sesi çıkmadı normal sezonda. Zorlu bir eşleşme. İki takımın da bence güç dengeleri birbirine yakın. Sakaryaspor'un avantajı arkasında inanmış bir şehir var. Büyük bir taraftar desteği var.
Evet.
Belki bu maçta yararlanamayacaklar maalesef kendi adlarına ama Ankara Demirspor'un da önemli ve güçlü bir kadrosu var. Nasıl bir maç bekliyorsun? Yorumun ne olur? Neler söylersin?
Şimdi Ankara Demirspor Lig'den normalde çekilmişti. Bu federasyonun vermiş olduğu karardan dolayı.
Evet.
Orada tepkilerinde gerçekten çok haklıydı Ankara Demirspor taraftarları ve yönetimi. Ee, onun dışında ligi ikinci sırada tamamladı Ankara Demirspor. elli yedi puanı var biliyorsun. Sakaryaspor da beşinci sırada tamamladı ve Sakaryaspor bu sezon e, çok fazla geriden geldi. Özellikle küme düşme hattındaydı ilk devrede biliyorsun. Biz Biz diyorduk ki Sakaryaspor küme düşme hattında kazanıp biraz rahatlatması lazım kendini demiştik.
İlk sekiz dokuz hafta çok kötüydü Sakaryaspor.
Ardından gelen seri galibiyetler, ardından ikinci devrede iyi gidişat. Ee, Sakaryaspor bir anda Vanspor'un yerini alarak playoff'a katıldı. Playoff sıralamasına geldi ki zaten biz Vanspor beşinci sıradayken şunu söylemiştik. Orada Vanspor giderse oraya sadece Sakaryaspor çıkabilir demiştik. Kırşehir ve e, Kahramanmaraş'a veya işte Uşakspor'a bu şansları vermedik. Uşak'a neden şans vermedik? Uşak ilk devrede çok puan kaybetmişti biliyorsun.
Çok çok az puan toplamıştı.
Aynen.
O yüzden. Yoksa ikinci yarının en başarılı takımı Uşakspor kırmızı grupta.
Kesinlikle. Onun dışında Ankara Demirspor ve Sakaryaspor'un kadrolarını ben kıyasladığım zaman da Ankara Demirspor'un kadrosu bir tık daha ön plana çıkıyor.
Öyle mi düşünüyorsun?
Aynen. Ya bu net bir şekilde belli. Çünkü Sakaryaspor'un sen kadrosuna baktığın zaman da şu anda ilk on birdeki oyuncuların bile belli başlı oyuncular ön planda. Yani her oyuncuyu ön plana atamıyorum ben. Mesela Berk İsmail Ünsal bir kere otomatikman takımın en değerli oyuncularından birisi.
Oğuz.
Oğuz da aynı şekilde kaleci. Zaten bu ligin en iyi kalecilerinden birisi Oğuz Çalışkan. Bu maçta da E, takımının en önemli oyuncularından birisi olacaktır.
Tabii.
Şimdi Ankara Demirspor'a baktığım zaman da ben şunu söyleyeceğim sana. E, hücum hattında gerçekten bir kere Tahir Babaoğlu, e, belki İsmail Ünsal'ın ön planında, yani önünde. Hem performans olarak hem gol anlamında hem tecrübe anlamında. Ben Tahir Babaoğlu'nu daha ön planda görüyorum. Onun dışında onun alternatifi var Samet Yeşil. Ben onu zaten hiç saymıyorum. Hani herkes diyor ya işte Liverpool patenti, şu patenti, bu patenti. Bu kadar patenti var. Adamın oynadığı maç sayısı son yıllarda kaç, yani muamma.
Leverkusen'le Liverpool'da hiç oynamadı ki zaten.
Aynen oynamadı yani. O yüzden hani Samet Yeşil orada e, takımına ben katkı verebileceğine inanmıyorum zaten.
Ya Ankara Demir'in zaten devre arasında hatası oldu. Bandırma mesela Fırat Arıkan'ı aldı, Selçuk Alibaz'ı aldı, Tayyip Kanarya'yı aldı.
Aynen.
Üç tane zımba gibi bu ligin üstünde oyuncu aldı.
Ankara Demir hiç almadı.
Ee, Ankara Demir Samet Karakoç'la Samet Yeşil'i aldı. Bu iki oyuncu rotasyon oyuncusu.
Aynen.
As oyuncu alsaydı mesela çok büyük güç katacaklardı kendilerine.
Kesinlikle. Onun dışında Ankara Demirspor'un Serdar Eylik de takımının ön plana çıkan oyuncularından birisi.
Süleyman Güneş bu senenin yıldızlarından.
Aynen Süleyman sağda, Serdar solda.
Solda.
Ee, özellikle Serdar bu alınan karardan sonra çok tepki göstermiştir sosyal medya hesabından.
Evet.
Hepsi haklı. Çünkü ben Ankara Demirspor'un hakkını yenildiğini düşünüyorum. Hani biz tamam Bandırmaspor'u zaten şampiyon olacağını söyledik son haftalarda özellikle ama yenilen bir hak var. Şimdi şöyle düşünelim. Ankara Demirspor lider olsa, tam tersi Bandırma olsa biz yine aynı tepki göstereceğiz.
Tam onu söyleyecektim. Tabii.
Burada takımlar önemli değil bizim için.
Bandırmaspor taraftarlarından biz tepki alıyoruz ama şöyle bir şey var. Kendilerine Ankara Demirspor'un yerine koyup düşünsünler.
Aynen.
Şimdi Bandırma ikinci sırada olsaydı, Ankara Demir birinci sıradan altı hafta kala çıkmış olsaydı üç puan farkla gene aynısını söyleyecektik.
Biz yine aynı tepki gösterecektik. Aynen.
on beş yirmi dakika sonra mesela üçüncü ligi konuşacağız. Orada üçüncü ligde mesela üçüncü lig dokuz tane takımın ikinci sıradan dokuzuncu sıraya olan tüm takımların playoff şansı var.
Birinci grupta. Aynen öyle.
Birer puanla sıralanıyorlar. Üçüncü grupta da gene aynı durum var.
Hı hı.
Orada da ondan bahsedeceğiz. Orada altı yedi tane takımın hakkına giriliyor.
Kesinlikle.
Mesela.
Yani biz burada isimler, takımlar önemli değil. Bizim için hak önemli, hukuk önemli. Biz her takıma çünkü eşit yaklaşıyoruz.
Aynen öyle.
Şimdi Ankara Demirspor'la Bandırmaspor değil de orada atıyorum lider Vanspor olsaydı, ikinci Uşak olsaydı biz yine aynı şeyi söyleyecektik. Yani bizim için değişen bir şey yok.
Kesinlikle.
Biz objektifiz. Biz kimseye yaranmak için yorum yapmıyoruz.
Ki şöyle bir şey var. Türkiye'de alt ligleri konuşanlar için de herhalde Ankara Demirspor'a da en çok ben yardırmışımdır sezon başından beri.
Aynen.
Ha, hakem hatalarından maçlarındaki sürekli bahsettim burada. Hep söyledim, hep konuştum.
Hı hı. Hı hı.
Ki biz T F F birinci Lig programını çekiyoruz kanalımızda. Şöyle söyleyelim size, Bandırmaspor'un T F F birinci Lig'de olması bizim izlenirliğimiz açısından daha yüksek olur.
Tabii biz hep diyoruz.
Çünkü Bandırmaspor'un e, atıyorum o videomuzu Bandırmaspor'dan iki bin kişi izleyecekse Ankara Demir'den yüz kişi izler. Arada çok büyük taraftar kitle farkı var yani.
Aynen öyle. Taraftarı yok neredeyse ya Ankara Demirspor. Zaten bunu hep söylüyoruz biz.
Ankara Demirspor. Kendi evinde yani, e, bin, nasıl desem üç yüz kişi gelmiyor stada Ankara Demir.
Ya öyle tabii Ankara Demirspor'un taraftarı yok. Biz her zaman şunu söylüyoruz programlarımızda. Her zaman camia kulüpler, taraftarı olan kulüpler üstlüklerde olsun.
Tabii canım. Aynen öyle.
Hem bizim için iyi hem Türk futbolu için zaten iyi. Onun dışında maça gelecek olursam da <coughs> Sakaryaspor Biliyorsun Antalya'ya zaten geldi.
Dün gittiler, dün akşam.
Dün gitti hatta bir resim vardı biliyorsun. O resim karesi aklıma geldi. Oğuz Çalışkan'ın paylaştığı bir resim karesi.
Aynen. Tesislerdeki personellerle vedalaştılar.
Aynen.
Bir de belediye başkanı baklava getirmişti son idmana.
Bayanlar falan vardı. Aynen. Şu baklava fantezisi de bu sene meşhur oldu. Herkes baklava getiriyor.
Aynen.
Ee, tabii işin şakasındayız.
Afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun. Ee, Oğuz Çalışkan resim paylaştı işte takım olarak toplandık gidiyoruz diye.
Evet.
Ee, inşallah kazasız belasız bir şekilde herkes Antalya'ya ulaşır.
Tüm takımlar için inşallah.
Ee, maçlarımız da başlar. Ben bu karşılaşmada, bu playoff mücadelesinde, bu yarı final mücadelesinde ben Ankara Demirspor'u ön planda görüyorum. Ben zaten sezon başında itibaren devam eden süreçte koronadan önceki dönemde de şunu söylemiştim. Şu anki sıralamaya göre zaten Ankara Demirspor'la Sakaryaspor eşleşecek gibi duruyor demiştim. Ve ben bu eşleşmede de Ankara Demirspor'un ön planda olduğunu söylemiştim. Sen de Sakaryaspor tarafındaydın.
Peki iki takımda hangi oyuncular ön plana çıkar? Kimleri kritik adamlar olarak görüyorsun?
Şimdi şöyle, Ankara Demirspor'da kuşkusuz üç tane oyuncu var. Süleyman Güneş, Serdar Eğilik, Tahir Babaoğlu. Sakaryaspor'da da Berk İsmail Ünsal'la Oğuz var. İki oyuncu.
Sen aynen.
Oğuz kalede, hücumda da Berk İsmail Ünsal.
Sen o zaman bir tık Ankara Demir önde görüyorsun.
Ben Ankara Demirspor ön planda görüyorum.
Vallahi ben Sakaryaspor'u bir tık önde görüyorum.
Yani şimdi şöyle.
Çok az bir farkla. Bu tam bir elli bir kırk dokuz eşleşmesi.
Şimdi şunu söyleyeyim, taraftar, yani izleyenler bizi yanlış anlamasınlar ki zaten Sakaryaspor izleyicileri de taraftarları da bizim ne kadar objektif olduğumuzu biliyorlar.
Tabii canım. Aynen öyle.
Şimdi mantık olarak baktığın zaman da, hadi biz kendimizi de geçelim. Türk futbolu olarak baktığımız zaman da biz Sakaryaspor'un gelmesini isteriz üst tarafa.
Tabii ki de.
Ankara Demirspor ben istemem. Neden istemem? Yani taraftar yok bir kere. Ben her zaman şu takımlara karşıyım. Sivas Belediyespor. Sivasspor varken Sivas Belediyespor'a ne oluyor? Bir. İkincisi Medipol Başakşehir gibi örnek vereceğim. Onun dışında Kasımpaşa gibi. Onun dışında örnek vereceğim yine ee, Samsunspor var mesela, Çarşamba Spor diyorlar. Ya ya ama
Çarşamba'nın taraftarı var ama. Kasımpaşa'nın da vardı. O logo olayından sonra Kasımpaşa'nın taraftarı küs.
ya yok Kasımpaşa olsa ne olur Kasımpaşa'da.
Turgay Ciner bilerek küstürdü taraftarı.
Ya onlara hiç girme de taraf, taraftar olmayan takımlara biz her zaman karşıyız.
Tepki mepki olmasın diye.
Şimdi atıyorum birçok takım var söyleyebileceğim. O yüzden biz Sakaryaspor'u aslında normalde isteriz ama şimdi ben kadro kalitesine bakmam lazım. Takımın gidişatına ve oyununa bakmam lazım. E ben buna baktığım zaman da ben Ankara Demirspor'u önde görüyorum. E, bakalım nasıl olacak. İnşallah kazası belası bir maç olur ama ben Ankara Demirspor'un e, turu geçeceğini ve finale çıkacağını düşünüyorum kırmızı grupta.
Ya kadro olarak Ankara Demirspor zaten önde, ben sana katılıyorum.
Oyun olarak da önde.
Ama ben Sakaryaspor'un e, oyuncuların üzerlerinde daha fazla sorumluluk hissedeceklerini düşünüyorum.
E tabii çünkü taraftar var, şehir var ama Ankara Demirspor'da evet ama o rahatlık biraz daha da onların yanında olumlu da yansıyacak.
Şehre karşı. Ankara Demir elense de bir sıkıntı olmaz. Yani olumlu yansıyabilir. Yoksa mesela savunma anlamında Ankara Demir daha iyi. Burak Öksüz, Kamil, Ahmet Devret bakıyorsun.
Bir de şöyle bir durum var.
Daha iyi oyuncular var. Taner Koç bu ligin en iyi sağ beklerinden biri.
Aynen.
Sakarya'nın mesela bekleri güven vermiyor bana ama ben Sakaryaspor'un bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Aa, hı hı.
Çünkü Sakaryasporlu oyuncuların bir sorumluluğu.
Bir de şöyle bir durum var.
Ankara Demir daha rahat o açıdan.
Şimdi hani sorumluluğu var diyorsun doğru ama Ankara Demirspor'da da şöyle bir durum var. T F F'ye ve Türk futboluna bir cevap.
Onları da hırslandırabilir, kamçılayabilir burada.
Kamçıladı zaten.
Tabii.
Kamçılayabilirdi, kamçıladı.
Ya zaten bu eşleşme çok zor bir eşleşme. Her şey olabilir.
Vallahi ben hani bak biraz önce Hekimoğlu Trabzon Sancaktepe eşleşmesinde hani tamam Sancaktepe önde görüyorum belki ama zor bir eşleşme demiştim beyaz grup için ama ben bu eşleşmede gerçekten Ankara Demirspor'u net favori görüyorum ben. Benim düşüncem o yönde.
Bakalım ne olacak, merak ediyorum.
Yani çünkü ben bunu bugün söylemiyorum. Ben bunu üç ay önce de söyledim. Biliyorsun ligler oynanırken ne dedim ben? Ankara Demirspor Sakaryaspor eşleşmesinde ve pandemi sürecinde evdeyken Instagram canlı yayınlarında da hep sorulan sorularda şunu söyledim. Ankara Demirspor Sakarya'nın önünde.
O zaman burada seninle ayrıştık.
Bakalım nasıl olacak?
Ben bir tık Sakarya'yı önde görüyorum.
Ayrışıyoruz.
Sen de Ankara Demir tarafındasın.
Ben de Ankara Demirspor bakalım.
Bir diğer eşleşmeye geçelim kırmızı grupta. Burada ayrışacağımızı düşünmüyorum. Bana öyle geliyor. <laughs> Kastamonuspor'la Tuzlaspor karşılaşacaklar.
Evet.
elli üç puanla ligi üçüncü bitiren Kastamonuspor gene elli üç puanla ve averajla dördüncü sırada bitiren Tuzla Spor'u ağırlayacak <laughs> diyordum yanlışlıkla. Antalya'da tarafsız sahada karşı karşıya gelecekler.
Aynen.
Şimdi
Bu maçta biliyorsun ee, Gloria Sports Arena'da oynanacak. Onu da söyleyelim.
aynen otelde yine bu maçta, otel sahasında.
Aynen. Hepsi Antalya'da zaten. Ayrıca şey maçı da ee, Ankara Demirspor Sakaryaspor maçı da Titanic Mardan Stadyumunda oynanacak.
Orası güzel ama.
Orası güzel, o yüzden özellikle vurguladım.
Aynen. Bayağı güzel. Şimdi şöyle, e, Kastamonuspor biliyorsun playoff'larda oynanacağı belli olmadan önce yönetimi bir açıklama yapmıştı. İşte ligler iptal edilmeli. Başkan Cengiz Aygün.
Evet.
Daha o zamandan ve ben o zamandan Kastamonu'dan ümidi kestim. Bunu Instagram yayınlarında da hep dedim.
Hı hı.
Çünkü ben bir futbolcu olsam, benim yöneticim ya da başkanım öyle bir açıklama yapsa çok e, hani hem sakatlanma riskine karşı olsun. Kaç aydır idman yapmıyorsun çünkü hani maç yapmıyorsun ve e, kendimi çok verebilir miyim kafa olarak şüpheliyim ama Tuzlaspor çok sağlam hazırlandı biliyorsun.
Aynen, üç aydır idman yapmıyorsun yalnız.
En erken pandemiden sonra profesyonel liglerde idmanlara başlayan takım.
Hem de hırsla yapan bir takım.
Süper Lig kulüplerinden erken başladılar. Başkan Fevzi İlhanlı e, şeyi sonuna kadar açtı. Musluğu sonuna kadar açtı.
Aynen.
Takıma sağlam bir prim de verecek. Eğer T F F birinci Lig hedefi gerçekleşirse. İki takımın kadrolarına da bakıyorum. Baktığım zaman zaten iyi biliyoruz kadrolarını ama Tuzla Spor'un kadrosu bence daha ağır basıyor.
Hı hı.
Daha önemli isimler var. Batuhan Karadeniz gibi, Yasin Yener gibi, Özgür Çelik gibi bir stoper e, Tuzla'da yedek kalabiliyor.
Bayram Olgun gibi kaleci. Özgür İleri.
Hayır, Özgür Çelik. Özgür İleri Kastamonu'da oynuyor orta saha oyuncusu.
Şey pardon, pardon, pardon.
Özgür Çelik gibi bir stoper Tuzla'da yedek kalıyor. Çok geniş bir kadrosu var.
Hı hı.
Bülent Uzun'un yedeği Emre Kara mesela.
Yasin Yenerler.
Yasin Yener yedek kalıyor bu takımda zaman zaman. Kadro o kadar geniş. E, Batuhan Karadeniz'in yedekleri Göksu ve ligin ilk yarısına damga vuran Ömer Faruk Ermeç Sivas Belediye'de.
Hı hı. Aynen. Tuzla'nın kadrosu çok tecrübeli, güzel.
Çok geniş ve iyi bir kadrosu var.
Aynen.
Sadık Baş gibi bana göre bu ligin en iyi beş oyuncusundan biri orada.
<laughs> Sen başlayınca girmeye başlıyorsun.
Hani baktığın zaman Kastamonu'nun şifresi belli. Metincan'ı kitlerse rakipler Kastamonu'nun işi çok zor.
Aynen.
Belki ben Kastamonu taraftarlarından tepki alacağım. Çünkü Tuzla'ya göre daha çok Kastamonu taraftarı ama biz biliyorsun öyle şeyleri takmıyoruz. Çünkü biz neye inanıyorsak, neye görüyorsak onu yorumluyoruz.
Biz aynen. Biz kimseye yalakalık da yapmıyoruz. Kimseye şeyimiz yok.
Tuzla Spor Tam iki buçuk aydır en erken hazırlanmaya başlayan takım ve form da tuttular.
Aynen.
Bunu iyi biliyoruz. Başkan da çok motive. Her gün idmanlara gidiyor takımlar.
Ya bizler zaten sürekli stad, e, pardon, idman sahasının yanından geçtiğimiz için sürekli çalışmaları görüyoruz.
Aynen öyle. İyi görüyoruz. Ben Tuzla'yı burada yüzde yetmişi otuz favori görüyorum. Senin yorumun ne olur?
Hı hı.
Bir de Kastamonu'nun kulübede adam yok. Hani maç sıkışırsa maçı çevirecek oyuncu göremiyorum.
Hamle yapacak bir oyuncu yok diyorsun.
Ama Tuzla'nın yedek kulübesinde tüm mevkilerin alternatif var.
Hı hı.
Yorumun ne olur senin?
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Biz zaten sezon başından beri konuştuğumuz zaman da Kastamonuspor için şunu söyledik. Metincan Cici'yi şu takımdan çıkar. Bir tane oyuncu yok yanında ve yerinde. Onun dışında takımda komple kontak kapatır demiştik.
Ya patent olarak isimler var. Şimdi Doğanay Kılıç Süper Lig patenti var ama Doğanay o performansı vermedi.
Patent oynamıyor ki zaten.
Ya vermedi, performans vermedi.
Şimdi şöyle düşün. Maldonado da Süper Lig'de oynadı. Örnek vereceğim. Çok eskiden. Yani çok garip oyuncular oynadı o anlamda örnek verecek olursam. Patente bakmıyor. Her oyuncu gelebilir üst liglere, başka liglere, anladın mı? Ama verdiği performans ve oyuncunun kalitesi önemli.
Tabii.
Kastamonuspor'da şöyle bir durum var. Deplasmanda oynanan Karabükspor maçında Metincan Cici oyundan çıktı ve maçı kazanamadı.
sıfır sıfır.
Zaten hep biz hep şunu söylüyoruz. Metincan Cici'nin attığı gollerle Kastamonuspor bu sezon en az on beş yirmi puan kazandı. on beş yirmi puan bak.
Tabii canım. Metincan bu sene kırmızı grubun oyuncusu, yılın oyuncusu kırmızı grupta zaten.
Aynen. on numara pozisyonunda aynen.
Hatta genel olarak yılın oyuncusu, en iyi oyuncu.
Genel olarak kesin bir takım gibi, bir takım gibi. Şimdi elli üç puan topladı Kastamonuspor. Dediğim gibi on beş yirmi puanı neredeyse yarısını Metincan Cici sayesinde.
yüzde otuz üçünü
Aynen. Çok maçta gol attı. Şimdi Metincan Cici'nin yanında bir tane daha oyuncu var mı Kastamonuspor'da? Evet var. Kim var? Bir tane daha oyuncu var.
İlyas Çakmak.
İlyas Çakmak. Buna hep vurgu yaptık.
Ya Alican da var. Alican'dan da o verimi alamadılar. Alican da tecrübeli bir oyuncu.
Ya Ali Can Karadağ'dan o verimi alamadılar.
Alamadılar.
Metincan Cici, İlyas Çakmak bu takımın en değerli iki oyuncusu.
Bir de savunmada kaptan Faruk Öcal takımın en iyi oyuncularından biri. Faruk bu ligin en iyi stoperlerinden biri.
Aynen.
Ee, Recep Yılmaz sol bekte iyi bir oyuncu ama genel olarak baktığımda Tuzla'nın...
Hı hı.
Ya mesela şimdi şöyle düşünüyorum bu maçı. Maç sıfır sıfır gidiyor. Kulübeden hamle yapman gerekiyor. Ya da Allah korusun şimdi üç aydır maç yapmıyor bu takımlar. dört aydır hatta. dört ay sonra oynayacak.
dört ay olacak. Mart'tan itibaren sayalım.
Şimdi sakatlık riski de var. Ee, Kastamonu'da önemli oyunculardan birine bir şey olursa diyelim bir yirminci otuzuncu dakikada belli olmaz.
Aa. Tabii Allah korusun.
Lifi kopar, bir şey olur.
Hı hı.
Tuzla'da öyle bir durum olsa yerine kompanse edeceğin adam çok kulübede ama Kastamonu'da kim oyuna girecek?
Aynen.
O sıkıntı bence.
Ya gerçekten o sıkıntı var. Özellikle e, hani hücum anlamında o sıkıntı fazlasıyla var. Şimdi şöyle bir durum var. İlyas Çakmak da Metincan Cici'den birisini, en kötü birisini yani doksan dakika oynatman gerekiyor yani bu takımda. Çünkü niye? Kenardan bir oyuncu yok. E bir de şöyle bir şey var. Playoff maçı bu maç. Şimdi playoff maçı olduğu için sen zaten bu maçta otomatikman bunları doksan dakika oynatman lazım. Neden? Şimdi maç uzatmalara gidebilir.
Ee, onun dışında işte zaten senin kulübeden alabileceğin bir oyuncu olmadığı zaman
Hele çok özür diliyorum, lafını kestim. Hele uzatmaya giderse Tuzla çok avantajlı kulübeden dolayı.
kesinlikle. Onun dışında zaten maç hani devam ettiği zaman da kulübeye bakacaksın, bir oyuncu alamayacaksın zaten. Hamle yapacak bir oyuncu alamayacaksın. E, o yüzden ciddi sıkıntı var bu konuda Kastamonuspor'da. Zaten başkanın yapmış olduğu açıklama da e, hedefleri, işte düşünceleri ne kadar farklı olduğunu gösterdi. Daha o zaman da biz canlı yayınlarımızda Instagram'da konuşmuştuk Cengiz Aygün'ün yapmış olduğu açıklamaları. Ben Tuzlaspor'u bu maçta net bir şekilde favori görüyorum. Bana göre yüzde altmışa yüzde kırk burada Tuzlaspor ön planda. Tuzlaspor kazanarak bana göre kırmızı grup playoff'unda finale çıkacak takım olacaktır.
Ben sana şöyle söyleyeyim, Tuzlaspor eğer Gürses Kılıç'la zaman kaybetmeseydi buradan direkt şampiyon çıkabilirdi.
Kesinlikle. Biz bunu biz bunu o zaman da söyledik.
O kadrosu var Tuzla. Çok söyledik. Mehmet,
Daha çok ben söyledim. Sen biraz Gür- Gürses Kılıç'a hani ilk başlarda hani Tuzlaspor'un gidişatı o zaman biraz daha iyiydi. Hani takım biraz şey yapıyordun sen hani e, şampiyon olacak.
ben kadroyu övüyorum, hocayı değil.
Aynen ama ben de şunu söyledim.
Hocayı hiçbir zaman.
E, Tuzlaspor'un kadrosu da biraz hücum anlamında şey kalıyor. Üretemeyen kadro olarak kalıyor.
Ama devre arasında gelen takviyeler.
İşte devre arasında geldi.
Ama şöyle bir şey var. Ligin ilk yarısında Mehmet Özdiraz gibi bir oyuncuyu yedi Gürses Kılıç.
Aynen.
Yasin Yener gibi bir oyuncuyu yedi. Yasin bu ligin en iyi...
Yasin az daha gidecekti biliyorsun.
Aynen devre arası.
Hoca gidince kaldı takımda.
Doğru. Yani Yasin bu ligin en iyi orta saha oyuncularından biri açık ara. Mehmet Özdiraz bu ligin Alex'i gibiydi biliyorsun.
Aynen.
Diyarbakır'da falan oynadığında hatırla ya da Tuzla'ya ilk geldiği sezonda iki tane oyuncu yedi, artı bir oyuncuyu daha yedi. Geçen senenin gol kralı Murat Yılmaz'ı yedi. Üç oyuncuyu birden yedi Gürses Kılıç.
Hı hı.
Ben burada Tuzla'yı yüzde yetmiş otuz favori görüyorum ve finale kalacağını düşünüyorum. Sen ne dersin?
Ben de Tuzlaspor'u yüzde altmışa yüzde kırk ön planda görüyorum. Ee, bana göre de kazanarak finale çıkacak takım olacaktır. Ee, zaten şöyle bir durum var. Ben bu grupta, kırmızı grupta yani Ankara Demirspor, Tuzlaspor finalini bekliyordum zaten. Kendi düşüncemiz ikimizin de öyleydi. Yani şöyle daha doğrusu Tuzla ikimizin ortak noktasıydı. Sen bir tarafta Sakarya diyordun.
Ben Sakarya'nın geleceğini düşünüyorum finale.
Ben de Ankara Demirspor diyordum. Bakalım hangi takım gelecek? Senin söylediğin takım mı yoksa benim söylediğim takım mı gelecek?
Aynen öyle.
Zaten biz her takıma eşit yaklaşıyoruz. İnşallah kazasız belasız maçlar başlar.
İnşallah.
Kırmızı grupta da güzel maçlar bizleri bekliyor.
Son olarak da şunu söyleyeyim. Metincan Cici'yi izlemeye Galatasaray ve Beşiktaş'ın scoutları gelecek.
Hı hı.
Metincan için de bu ekstra bir performans arttırıcı bir durum olabilir.
Ben sana şunu da söyleyeyim.
Ya da stres yapıp hani böyle istediğini de yapamayabilir mi? Bakalım onu pazartesi akşamı göreceğiz ne olacak.
Ben Metincan Cici ile ilgili yorumumu da yapayım. Evet, iyi bir oyuncu. Kırmızı grupta en değerli oyunculardan birisi. Kastamonuspor'un yüzde kırkı yüzde ellisi ama Metincan Cici e, futbol olarak, yani futbol olarak demeyeyim de e, futbol yaşantısı olarak bana göre büyük takımların oyuncusu değil.
Tabii. T F F birinci Lig'de rahat oynar diye düşünüyorum da Süper Lig, çünkü doksan beş doğumlu, yirmi beş yaşında geç kaldı.
Yok, oynayamaz. Yok, yaştan değil. Yok, geç kalma diye bir durum yok. Geç kalmasında bir sıkıntı yok. Yaşında bir sıkıntı yok. Metincan Cici'nin futbol yaşantısı uygun değil.
Yani ben büyük takımlara geleceği, geldiği zaman da yerinde durulabileceğine inanmıyorum. Şımaracağına inanıyorum. Yani birçok oyuncu var böyle biliyorsun. Metincan Cici de zaten hani sosyal medyasında yapmış olduğu paylaşımlarla zaten bunları göstertiyor bize. Hani o şeyi veriyor bize. Mesajı veriyor. O yüzden hani büyük takımların oyuncusu değil. O yüzden hani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş zaten Fenerbahçe'nin altyapısından çıktı. Kendini göstermedi. Bu bir örnektir yani.
Ya Fenerbahçe'nin altyapısından çıkıp da zaten ikinci liglerde oynayan çok oyuncu var. Caner Koca, e, Çağrı Giritlioğlu, Samet Karakoç, aynen bayağı var.
Hı hı. Samet Karakoç. Aynen. Çok fazla var zaten. Hı hı.
Artık o zaman programı kapatıyoruz.
Evet, Kırmızı Grup programımızı da kapatıyoruz. İnşallah yine dediğimiz gibi kazasız belasız, e, hakem hatasız maçlar olur.
Aynen öyle. İnşallah.
Keşke V A R sistemi olsaydı diyoruz bu playoff maçlarında.
Aynen.
En azından zaten bu üç aylık sürede ortalık bayağı bir karıştı. Bir de playoff'ta karışmasın.
dört aylık süre hatta. üç bile değil.
Aynen, dört aylık hatta. E, bütün takımlara başarılar diliyoruz. İnşallah kazasız belasız bir şekilde maçlar başlar ve biter.
İnşallah.
Bizi izleyen bütün e, kırmızı gruptaki playoff takımları taraftarlarına, izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Hepsinden videomuzun altına kendi görüşlerini bekliyoruz. Beğeni ve yorum şeklinde de ayrıca desteklerini bekliyoruz. Ayrıca abone olmayan herkesten abonelik bekliyoruz. Kanalımıza ayrıca katıl butonumuz da aktif oldu. Katıl butonumuza da desteklerinizi bekliyoruz. Ve ayrıca takımlarınızla ilgili futbol topu olur, forma olur ve atkı olur, kaşkol olur.
Aynen.
Bunları bize gönderirseniz e, final maçına kadar, yani tabii artık hangi takım çıkar çıkmaz bilemiyoruz ama en azından gönderirseniz onları programımızda, özel programımızda konuşmak isteriz ve koymak isteriz onları.
Özel yayınlarımızda onları kullanmak istiyoruz.
Aynen, özellikle bu playoff finalinde hani hangi takım tabii çıkarsa o anda o takımın atkısı forması programımızda bizim yanımıza koyulmuş olur. Hatta zaten biz onları kendimiz üzerimize giyineceğiz.
Aynen öyle. Teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta oynanacak playoff eşleşmelerinin öncelerini değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.